Son bir kez konuşmaya geldik. Belediye ihalesinden vazgeç Poyraz.
Bakın aslanım. Sizi tanımam. Bu ikinci görüşüm. Ama mekanıma geldiğinize göre siz beni biliyorsunuzdur. Bir iki hırlamayla ihaleden vazgeçecek adam değilim ben.
Tezgah kuruldu kardeş. Kimse seni bu masaya oturtup da ekmeğini ortak etmez. Zaten ihaleye girsen de alamazsın.
İhale kapalı zarf usulü yapılacak. İçine kaç para yazacağımı nereden biliyorsun?
Bak, bizim şakamız yok. Bizim çarşımızdan, pazarımızdan uzak duracaksın, o kadar.
Bak aslanım. Buraya İstanbul'un bütün köpeklerini de doldursanız ben o ihaleye gireceğim. Şimdi sizi buraya gönderen sahibinize gidin. Onun bahçesinde havlayın.
Bak, ağır konuşuyorsun.
Birincide efendi gibi konuştuk anlamadınız. Bir de böyle deneyelim. Ulan dua edin. Burada misafirimiz sayılırsınız. Hadi aslanım, hadi. Allah çarşınıza pazar versin, hadi.
Peki. Sen bilirsin.
Bunlar vazgeçmeyecekler herhalde.
Vallahi vız gelir Atilla. Ateş olsalar kendileri kadar yer yakarlar.
Sen nereye?
Yok bir şey, tamam, siz işinize bakın. Ben bir iki saate gelirim.
İyi peki.